Nereye gidiyorsun söyle Miçi?
Görmüşsen ama doğrusu okula gidiyor.
Ne işiniz var Miçi bu küfür ve şirk yuvalarında?
Ne alaka amma tosi?
Okula gitmiyor, cahil mi kalak ama doğrusu?
Ne alaka Miçi? Okuma yazma bilmeyen cahilse Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabesinin çoğu okuma yazma bilmedi. De arkadaşlar mesele bildiğiniz gibi değil. Bu tağuti sistem sizi babasının hayrına okutmuyor. Allah azze ve celle Kur'an-ı Kerim'de Zümer suresi on yedinci ayette diyor ki tağutun kulluğunda kaçınıp ALLAH'a yönelenlere müjdeler vardır. Kullarımı müjdele. Dolayısıyla arkadaşlar oralarda tağutu sevdirip puta yemin etme, ırkçılık ve milliyetçilik ve çoğu cahiliye topluma orada öğretilir. Ayrıca misyon ve vizyonları tamamen putperestliktir. O yüzden Allah'tan korkun ve her türlü eğitiminizi evlerinizden kıble edinerek Darül Erkam'a dönüştürün.
Allah senden razı olsun amma tosi.
Sen vesile olmasaydın Rabbimize ortak koşacaktık.
Allah katında tek din İslam'dır. Biz Rabbimize hiçbir beşeri ve ideolojileri ortak koşmayız.
Şirkene pakıcı.